Bu arada bu diğer Rampage kutularından hani açıkça söyleyeyim bir tık daha kaliteli. Tasarımımız da bu şekilde, bence gayet güzel bir tasarım var. Ben bunu çok beğendim. Yavaş yavaş tüm renkler bu şekilde kendi kendine değişiyor. Şu tekerleğinin arkadaşlar silikonlu olması da benim bayağı bir hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber zaten başlıktan ve kapak fotoğrafından gördüğünüz gibi Rampage'in Phoenix isimli bu oyuncu mouse'unun kutu açılışı ve incelemesiyle karşınızdayım. Şimdi isterseniz gelin lafı hiç uzatmadan bu RGB Gaming mouse'umuzun direkt kutusunu bir açalım. Evet, mouse'umuzun kutusuna baktığımızda klasik Rampage kutu tasarımı siyah ve kırmızı renkten oluşuyor ve ben Rampage'in kutu tasarımlarını bayağı beğeniyorum. Kutu kalitesini de bayağı beğeniyorum bu arada. Gördüğünüz gibi başlıca özellikleri 7200 DPI ve RGB ışıklandırmaya sahip. Sol tarafında da burada uygulaması üzerinden makro atabileceğinizi belirtmişler. Arkasında da 1.8 metre kablosu, 6 adet programlanabilir tuşu, yazılımı, RGB ışıklandırması vesaire. Ekmek bıçağımıza hemen bir girişelim şuna. Şu kutu açma olayı ne kadar zevkli ya. Şu dünyaya kutu açmak için mi geldim ben acaba? Evet. Bu arada bu diğer Rampage kutularından hani açıkça söyleyeyim bir tık daha kaliteli. Sırf şu malzemeden anladım yani. Mouse da biraz daha ağır bu arada. Evet. Örgü bir oyuncu kablomuz bizleri karşılıyor. Severiz. Biz oyuncular örgü kabloyu severiz. Daha kaliteli ve daha uzun ömürlü oluyorlar. Burada da gördüğünüz gibi USB girişinde bayağı bir hani ben oyuncu ürünüyüm diye bağırıyor. Klik seslerimiz. Mouse arkadaşlar sağ el ile uyumlu. Ben claw tarzında tutuyorum. Hani palm tutuşta destekliyor çünkü öyle küçük bir mouse değil. Tasarımımız da bu şekilde, bence gayet güzel bir tasarım var. Burada deriye benzer bir yapı kullanılmış. Bu da eli kaydırmaz buradan. Arkasında tam modelini görüyorsunuz. Smx-r22 Phoenix. Gördüğünüz gibi skatezlerinde jelatin bulunuyor. Bu jelatinleri kaldırarak daha performanslı kullanabilirsiniz. Kutumuzun içinde burada gördüğünüz gibi Rampage stickerları bulunuyor. Aynı zamanda da hiçbir zaman okumayacağımız bir kullanım kılavuzu. Bu etiketlerin yanları böyle bir RGB, gördüğünüz gibi ışıklar yanıyor gibi oluyor. Burada da yazılım üzerinden neler yapabileceğinizi anlatmışlar. Şimdi gelin bu bebeğimizde bir Valorant'ta neler yapabiliyoruz buna bakalım. Evet arkadaşlar, mouse'u gördüğünüz gibi şu şekilde bilgisayara bağladım ve RGB ışıklandırmasını sizlere göstermek istiyorum. Işıklarını buradaki tuştan da yönetebiliyorsunuz. Birçok efekt var. Ben bunu çok beğendim. Yavaş yavaş tüm renkler bu şekilde kendi kendine değişiyor. DPI tuşu da bir üstte, hemen onu da yönetebiliyorsunuz. Şu tekerleğinin arkadaşlar silikonlu olması da benim bayağı bir hoşuma gitti. Kaliteli bir hissiyat veriyor size. Mouse'larda genelde bir alışma süreci olur arkadaşlar. O yüzden hani bir haberiniz olsun. Hani kötü oynarsam falan mouse'a alışık olmadığımdan. Arkadaşlar mouse bir tık ağır. Hani biliyorum bazılarınız ağır mouse seviyor. O yüzden ağır mouse sevenler bu mouse'a bakmalı diye düşünüyorum. Hani hafif bir mouse kullanıyorsanız bu mouse size ağır gelebilir. Ama gördüğünüz gibi one tap'ler atıp oynamamı sergileyebiliyorum.
Huhu. Arkadaşlar görüyorsunuz yaptıklarımı. Çok rahat one tap'ler atabiliyorum. Ve daha mouse'a ilk oyunum falan. Hani elim alışmadı bu mouse'a, öyle söyleyeyim. Yani kısacası şunu söyleyebilirim. Tam bir fiyat performans ürünü. Öyle çok yüksek bir performans aramamak lazım. Gerek optiğinden gerek sensöründen. Hani fiyatının karşılığında bir mouse diyebilirim. Hani fiyat performans ürünü. Öyle çok profesyonel oynuyorsanız, çok hassas eğime falan sahipseniz bu mouse sizi tatmin etmeyebilir. Ama sıradan öyle günlük oynamak için fazlasıyla yeterli. Evet, videomuz bu kadar da umarım video hoşunuza kaçmıştır. Daha fazla bu tarz video için aşağıdan kanalıma abone olup abone olduktan sonra yandaki çıkan zil bildirimini açarsanız 10 numara olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.